beş bin T L emekli ikramiyesini kimler alabilecek? Malumunuz torba yasaya da dahil eden ve Cumhurbaşkanı'nın açıklama yaptığı Kasım ayında ödenmesi planlanan beş bin liralık ikramiyeleri hali hazırda emekli olan, hali hazırda dul ve yetim aylığı alanlar, kendi oranları payında tabii ki, emekli ikramiyesini alabilecekler. Buradaki kimler alamayacak istisnası da şudur. Ekim ayı itibariyle çalışmaya başlayan ya da daha öncesinde çalışıyor olan emeklilere beş bin lira emekli ikramiyesi ödenmeyecek. Bunlar özellikle takip edilecek. Yani şu anda işten çıkış yapmanız hiçbir anlam ifade etmeyecek. Ee, banka sandığı ve özel sandık emeklileri daha önceki ikramiyeleri alamadıkları gibi bunu da alamayacaklar maalesef. Ee, yakın bir zamanda yasalaşması bekleniyor, onaylandı. Meclisten geçer geçmez muhtemelen Kasım'ın ortası gibi de ödenmesi planlanıyor.